Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. 2002 Brezilya Epic paketinden açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. 7000 eFootball paralık açılım olacak ama Ronaldo'ya gelirse orada da duracağız arkadaşlar. Öyle bir hesaptayız ki çok güzel epiklerin yer aldığı, çok yüksek kolektif güce sahip bir hesaptayız. Bu hesap kanalımızdan Ali arkadaşımızın hesabı. 2-3 ay önce Ali arkadaşımızın hesabından açılım yapıp bir de maç videoları çekmiştik arkadaşlar. Yine Ali arkadaşımızın hesabından bu sefer Ronaldinho için açılım yapacağız. Kadroya da baktığımızda çok yüksek kolektif güç var. Birçok önemli isim. 107 Suarez, 107 Neymar ilk 11'de. Kenarda Messi'nin 105'lik kartı. Gareth Bale, Luis Figo, Ronaldo, Shevchenko. İlk 11'de Maldini'si, Cannavaro'su, Cruyff'u. Kadro dışında da yine birçok epik futbolcusu var. Bayağı da Showtime futbolcu var arkadaşlar. Osimhen falan da var. Arda Güler'i de gördüm. Rafa Silva, Yusuf En-Nesyri, Semih, Süper Lig ve milli takım paketlerinden açılmış Saint-Maximin, Mert Günok, Kenan Yıldız alınmış, Bombacı Yunus Akgün var. Trabzonspor'dan Nwakaeme ve aşağıda Player of the Week tarzı futbolcular, Süper Lig futbolcuları. Çok güzel epic ve Showtime'ları olan bir hesaba, olmayan bir epic için, Ronaldinho için açılım gerçekleştireceğiz. 7000 eFootball parası var. İnşallah gelir arkadaşlar. Konami epic verir ama hangi epic'i verecek önemli olan o. İlk gelen epic keşke Ronaldinho olsa. Buradan da reklamı izleyerek açılım gerçekleştirebiliyoruz. Onu en son yapalım. Oradan en son şansımızı deneyebiliriz. Buradan açılım gerçekleştirilmemiş. Player of the Week'ten bir zorlanmış. İkisinden de dörder tane. İçeri girdiğimizde yerleri değiştirsek mi? Ben bir yerleri değiştireyim arkadaşlar. Bana geldiğinde öyle gelmişti. Yerleri değiştirmiştik. Bana Roberto Carlos gelmişti. Sonrasında ne yapmıştık? Bir Ronaldinho'ya tıklamıştık. Aynı taktiği deneyelim. Cafu'ya tıklamıştık. Sonra da 900'e kaç defa tıkladım hatırlamıyorum ama şöyle biraz fazla tıklayalım. Keşke Konami tekte verse. İlk 900'e çıkarsak. Günün ilk açılımı. 10 tane standart kart gelişi. Çok sade geliyor. Yani Konami ters köşe yaparsa belki renkli kart, onu da yapmayacak gibi. 10 tane standart kartla başladık. Kötü başladık ama belki devamı çok güzel olur. İkinci açılımda epic verse keşke. 5 yıldızlı isim de vermedi. Kapışma serimizdeki taktiği deneyelim arkadaşlar. İki defa ortadaki isme tıklıyorduk. 900 iptal et. İkinci de basacağız. Az önce hiçbir şey vermediği için bunda renkli kart ya da epic verebilir. Üst üste 10 tane standart kart. Yani iki defa vermez herhalde. Olamaz, ben epic zannettim. Üstü böyle sarıya döner diye bekledim arkadaşlar. Çatafatları gördükten sonra. Galiba 10 tane standart kart yine verecek. Çok kötü başladık Ali arkadaşımızın hesabında. Önceki açılımı da hatırlayamadım. Bu kadar kötü müydü ki?
Yani renkli kart dahi vermedi. 20'de 0. Şimdi bu açılımda artık bir şey gelecektir. Renkli kart ya da epic futbolcu. Biz bir yerleri değiştirelim arkadaşlar. Bu olmadı. Ben tekrardan oyuncuları yukarıya alayım. Yüksekten başlasın. Çok ilginç açılımlar oldu. 2'de 0, 20 oyuncuda 0, renkli kart 0 epic. 3. 900. Bunda ben artık verir diyordum. Yine standart kart gelişi. Belki Konami hani şeye döner, renkli karta. Dönmüyor arkadaşlar. 30'da 0. Ya ben bu kadarını beklemiyordum. Yani adeta şok oldum. Benim hayalim hani ilk de çıkarmak, ikinci de çıkarmaktı. 3 taneye 30 tane oyuncuya bir tane renkli kart dahi vermedi. Bu bir yerde dönecek arkadaşlar. Belki burada dönebilir. Bu arada eFootball parası da 4380. Epic'i geçtim. Renkli kart dahi vermedi. Artık bunda verir galiba da epic mi verir, renkli kart mı verir? Keşke Ronaldinho'yu çıkarsak arkadaşlar. Bu kadar bekledik. Keşke yan yana iki tane epic görsek. Herhalde renkli verir arkadaşlar. Yani o kadar da yapmaz. Üst üste 4 defa renkli veriyor. Ne yazık ki epic'e dönmedi. Hatta renkli belki 2 tane 3 tane bile verebilir. Epeydir vermediği için bir tane değil de belki yanında bir iki tane daha olabilir. 2 tane geldi. 3400 eFootball parası. 40 tane oyuncu çıkardık. 0 epic. Şu an paketin 3'te 1'ini çıkaracağız arkadaşlar. 50 tane oyuncu. Belki ilk epic'imiz burada gelebilir. Kadronun gücünü biz bir düşürelim arkadaşlar. Taktik olsun. Kadroda çok yüksek kolektif güç ya. Bari onu düşürsek belki işe yarar. Şöyle açıktası kaçtı? 51'di. 2945 yapalım. Bundan sonraki açılımlarda da bunu deneyelim arkadaşlar. 3 tane 900'e basabiliyoruz. Üst üste epic keşke verse. Biraz fazla basayım. Galiba 5 edecek. Bundan çok bekliyordum ama. Kesin verir diye hissediyordum, düşünüyordum. Çok ilginç açılım oldu. Ali arkadaşımız bir daha açılım yaptırmaz bize galiba. 50'de 0 epic. 50 tane oyuncuda 0 epic. Dördüncü defada 10 tane standart kart verdi. Yani bu da çok ilginç oldu arkadaşlar. Genelde bir tane bir tane ya da arada iki tane renkli kart verirdi. 10 10 10 10 standart kart veriyor Konami. Yani ilk 50'de bu kadar 10'lu standart kartı da pek görmezdim ben. Bu da ilk oldu. Umarız şimdi üst üste çıkar. 2 tane 900'e basabiliyoruz.
Hadi be Ronaldinho. Bu kadar bekledik arkadaşlar. Bari hedefimizdeki Ronaldinho gelse. Haydi Konami. Ama A geliyor. Şimdi burada önemli olan nokta arkadaşlar, kim geliyor? Ronaldinho çıkarmamız lazım. Bu kadar bekledik. Cafu falan gelmese. 11 numaralı formasıyla Ronaldinho geldi. Vay be arkadaşlar. Bekledik bekledik bekledik. En çok istediğimiz geldi. Cafu gelse yıkılırdım. Galiba kadroda Cafu da vardı. O kadar bekledik. Hedefimizdeki ismi çıkardık. Ha bir de paralar bitip gelmese çok kötü olurdu. 2002 Dünya Kupası'ndan Ronaldinho. Yanında bir tane renkli kart aldı. Şimdi arkadaşımız demişti ki Ronaldinho geldiğinde durabilirsin. O yüzden duralım bence arkadaşlar. Ha belki Ali arkadaşımız isterse devam edebilir. Fullemeden önce bir de reklam izleyelim. Belki reklama da bir şey çıkarabiliriz. Reklamı izledik arkadaşlar. Bu paketten açılıma standart kart gelecek gibi. Bir yıldızlı isim geldi. Hemen Ronaldinho'yu bir fullleyelim arkadaşlar. Kadromuzdaki haline bakalım. Aslında 105'te yapabiliyoruz kendisini. Güçlendirici tabii çıkarmak lazım. Menajer Inzaghi çok iyi. Alınma sırası dediğimizde Ronaldinho burada. Şöyle kimi çıkarsak diye baktım. Düşük seviyeli bir isim de bulmak da zor ama bir stoper çıkaralım arkadaşlar. Ronaldinho'yu şimdilik şu tarafa attık. Seviye antrenmanı diyelim. 104.400 güçlendirici konusunda şanssız olabiliyorum. Ali arkadaşımızdan da hani herhangi bir izin almadım. O yüzden ben şöyle bir bakayım arkadaşlar. Sıfırmış. Yani olsa da ama basmayacaktım. İzin almadan yapmak istemem. Bu haliyle bir takım oy tarzında bir düzeltelim. Bir seviyesinin özelliklerine bakalım. 105'e kadar da çıkabiliyordu kendisi. Şimdi biz uzun topla kontra yapalım. Oyuncu ilerlemesini ama şu şekilde yapmak lazımdı arkadaşlar. 105 olması için. Bu 12'yi 11'e düşürelim. 7, 7, 9. Bu şekilde olduğunda 105 oluyordu. İkinci güçlendirici yanılmıyorsam teknik ve golcü içgüdüsü ikisinde de oluyordu. Pazar sabahki videomuzda hatta ilk geldikleri gibi incelemiştik arkadaşlar. İkinci güçlendirici çıkarırsak bu dağılımda 105 seviye olmakta. Şu şekliyle bir baktığımızda 1.82 boyunda sağ ayaklı boşluk kollayan oyuncu. Şu an pozisyon antrenörü basmadığımız haliyle sol açıkta, GF'de, ofansif orta sahada en yüksek haliyle kullanabiliyoruz. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma oralar çok iyi. Alçaktan pası 94, yüksekten pası 88, bitiriciliği 83. Duran top ve falso değeri de 89-88. Kafa, zıplama, fiziksel temas o değerler düşüktür. Savunma özellikleri kıpkırmızı. Hızı 87. Sosyal medyada görmüştüm. Geldiği gibi hemen bu hızını 90'a çıkan arkadaşlar vardı. Kendince fullleyen arkadaşlara bakıyordum böyle. Bazı top kontrol, top sürme oralar çok yüksek. Belki oradan birkaç tane alabiliriz. Tabii Ali arkadaşımız istediği gibi de fullleyebilir. Ben de oradan alırdım ama çok 101'ler çok yüksek. Birazcık oraya düşürürdüm.
Zıplama değeri çok kötü ama fiziksel temas değeri 78. Denge 90, dayanıklılık 82. Zayıf ayağını nadiren kullanıyor ama kullandığında çok iyi. Becerileri de bunlar. Makas çalım. Eskiden Ronaldinho'da çift vuruş olmuyordu arkadaşlar. Çift vuruş çıkarmak gerekiyordu. Bazı kartlarında öyle bir durum vardı. Bu kartında çift vuruş var. Bilek hareketi, taban kontrolü, dinamik depar, uzak mesafe pleseci, tek pas, ara pası verme, bakmadan pas, dış pleseci de çok önemli. Ayağının dışını da kullanabilmekte. Çok güzel bir hesap. Bu hesaba bir de 105'lik Ronaldinho katmış olduk. Neredeyse gelmeyecek gibiydi arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir açılım. Başlangıç çok kötüydü. 50'de 0 ve hep 10'lu 10'lu standart kart veriyor. Ben de öyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yine bazen renkli kart verdiği olurdu ama 10 tane standart kart, 10 tane standart kart, çok korkmuştum. Ronaldinho değil, bir de Cafu gelse, elimizde de Cafu vardı. O anlamda da iyi oldu. Roberto Carlos hesapta yokmuş bu arada. Tekrardan şöyle bakıyorum. Genel derece diyelim arkadaşlar. Hiçbir Roberto Carlos kartı yok galiba. Belki Ali arkadaşımız Roberto Carlos için şansını zorlayabilir. Belki onu çıkarmak isteyebilir ama Maldini var. O da çok yüksek seviyeli. Savunması çok iyi olan bir bek futbolcusu. Ali arkadaşımız Ronaldinho'yu güle güle kullansın. Darısı isteyen tüm herkese inşallah. Siz açılım yaptınız mı arkadaşlar? Yapmayı düşünüyor musunuz? Yaptıysanız geldi mi gelmedi mi? Kaça futbol parası harcadınız? Yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.